Evet, Kopenhag sokaklarında gezerken iki gün sonra bineceğimiz geminin reklamını gördük.
Şu gördüğünüz, hani artık <laughs> yedik ama şu top, bu top yüz lira.
Şöyle aslında. Bunlar topu yüz liradan.
Bu da, bunun daha adede dökersek <laughs> hani kaç liradır?
Bak şimdi bak.
Bak.
Hop kırk lira gitti.
Oo, afiyet olsun. Güleriz ağlanacak halimize.
Kanal turu yapacağız. Tivoli bahçeleri. yüz altmış beş krona giriyoruz. Neredeyiz? Ee, Kopenhag Cruise Terminali'ne geldik. Fiyortları gezeceğiz. Norveç fiyortları. Norveç fiyortlarına girdik. Gözümüzü açtık. Kendimizi cennette bulduk. Burası e, teknik mola için e, durduğumuz Hellesylt. Ama burası bile harika. Ben öbür yerleri düşünemiyorum bile. Evet, ilk durağımız Geiranger'e geldik. Burası daha önce de söylediğim gibi iki bin beş yılında UNESCO Dünya Mirası listesine alınmış ve İskandinavya'nın gezilecek en güzel yerlerinden seçilmiş. En güzel kasabalarından biri. Kasabada sadece iki yüz elli kişi yaşıyormuş. Ama öyle bir e, turizm sektörü var ki geçimini tamamıyla turizmden sağlıyor. Buraya ilk gemi, ilk yolcu gemisi bin sekiz yüzün sonlarında yanaşmış. O şekilde turizm sektörüne adım atmış ve böylece gelişmiş.
En bilindik fiyort Flåm olduğu için herkes Flam'ı en güzel fiyort sanıyor aslında ama Norveç'in en güzel fiyort kasabası burasıymış. Kasaba çok küçük bir kasaba olduğu için yiyecek yerleri de kısıtlı. O yüzden biz gemiden inmeden karnımızı doyurduk. Sizin de öyle yapmanızı tavsiye ederim. Fiyortlar en güzel nasıl gezilir? Karavanla gezilir. Burada da büyükçe bir karavan parkı var ve birçok karavan park etmiş. Ama tabii konforlu bir seyahat için ise bizim gibi kruz seyahatiyle günübirlik tüm fiyortları ziyaret edebilirsiniz. Bizim seyahatimiz bir hafta sürecek. Her gün ayrı bir fiyorta gideceğiz. İlk e, iki günümüz denizde geçti. Kopenhag'dan kalktı kruzumuz. Karavan otoparkı nehrin öteki tarafına da ilerlemiş durumda. Oldukça sayıda karavancı var.
Kasabanın gürül gürül akan şelalesine geldik. Biraz sonra manzara daha da güzelleşecek. Gemimiz limanda bizi bekliyor. Biz ise harika manzaranın tadını çıkarmaya devam ediyoruz. Ama daha çıkılacak çok merdiven var. Oh. <laughs> Geiranger'de seyir noktasına, seyir tepesine geldik. Buradan manzara gerçekten harika görünüyor. Altımızda gürül gürül akan bir şelale. Karşımızda karavancılar, hemen onun yanında gemimiz. Biz biraz sonra yürüyerek kasabanın kilisesine gideceğiz. Geiranger kasabasında ana kiliseye geldik. Burası kasabanın kilisesi. Ana kilise denmesinin nedeni ise çevredeki birçok köyün de e, kilise olarak burayı kullanıyor olması. Burada e, harika bir manzara var gördüğünüz gibi. Burada insanın ömrü uzar. Hakikaten de ömürleri uzamış. Mezar taşlarına baktığımızda ya, genelde böyle seksen beş hatta yüz yaşına kadar yaşayanlara rastladık. Bizimkiler yorulmuş herhalde. Bank bulmuşlar. Manzaranın tadını çıkarıyorlar. Ne oldu? Yoruldunuz mu?
Gel otur bak, çok güzel burada, gel.
<laughs> Yoruldunuz mu?
Güneş azıcık açtı.
Teyzemizin evi muhteşem.
Canım dur bakayım öyle.
Teyzemiz de muhteşem. Bisikletle geziyordu. Harika manzaralar eşliğinde Geiranger'e veda ediyoruz. Bir sonraki durağımız Alesund. Alesund'da görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.